Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Noel animasyonları izliyoruz arkadaşlar. Evet, ben bu animasyonu daha önce izlemiştim arkadaşlar.
Ey Noel dayı.
Uzun süre önce.
Ne var lan?
Sana iki çift lafım var.
Allah.
Ee?
Yaklaş ve dinle.
Ne yaklaşacağım lan sarı kafa, sen yaklaş. Manyağa bak ya. Allah.
Yo, yo.
Ne yo ne?
Son, iki, üç, dört. Noel dayı, aptal ayı, sen de yemişsin kafayı. Kafa dayı mısın, sana öğreteceğim ben ağlamayı. Yetti artık, fazla oldun, çocuklara fazla vurdun. Gaza artık sen buralarda haddinden çok fazla durdun. Sen Noel dayısın, kro bir ayısın. Gücün yetiyorsa vur vur. Yiyorsa hiç kimse susturamaz beni. Hele sen kimsin ki, sıkıysa gel vur hadi.
Hadi. Devleri kaydı.
Sen Noel
Ayısın, kayısı, k- k- susturamaz beni. Hele sen kimsin ki? Sıkıysa gel vur, hadi. Sıkıysa vursana hadi. Sen hadi.
Geçmiş ya. Tabii.
Ayısı, tokadını attın ama susturamaz beni asla, fazla oldun artık anla, gücün tükenir zamanla, sen vurursun ona buna, şimdi sıra geldi bana, durdurursun sanma sana, durmam ulan ben Allah sana. Sen Noel dayısın, kro bir ayısın, gücün yetiyorsa dur dur, yiyorsa hiç kimse susturamaz beni. Hele sen kimsin ki, sıkıysa sustur hadi. Sen Noel dayısın, kro bir ayısın, gücün Balgamına güveniyorsun ama bilmiyorsun, sen lafımı dinlemiyorsun. İntikam almaya geldim buraya, hem kendim hem çocuklar adına. Biz senden hediye istedik ama sen acı çektirdin ona buna. Küçük bir çam ağacı bekliyordum ben, yılbaşı gecesi neredeydin sen? He? He? He?
Burada ağlayacak evet arkadaşlar.
Yılbaşı gecesi neredeydin sen Noel dayı he? Senden istediğim o yılbaşı hediyesini neden neden getirmedin? Cevap versene ha?
Lan şimdi.
Yo yo, beni susturamazsın, yo yo, cevap vereceksin Noel yenge bozuntusu, yo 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 yo.
Ne
Ay senin yoğuna başlayacağım. Yoğlama lan artık, yoğlama yoğlama. Tamam e, cevap veriyorum. Lütfen yaklaş ve dinle. Ama bu ritmi aklında çok iyi tut, ileride kullanırsın. Hazır mısın? Evet.
Yok, hayır, hayır.
Hayır, hayır, hayır. Ay.
Neredeyim ben? Neredeyim ben? Yo yo yo.
Korkma yavrum, benim yanımdasın. Endişelenmene hiç gerek yok.
Ama ne yapmışsın bana böyle? Haydi durma, hemen söyle. Yo yo yo.
Ee, bir şey yapmadım sana öyle, gel beni böyle, böyle.
Yo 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 ya ya işte sen benden çam ağacı istemişsin ya hediye olarak. Ben de çam ağacı hediyesini sana bu şekilde vermeyi daha uygun gördüm. Lütfen hediyemi kabul et, beni üzme lütfen. Ediyor musun hediyemi kabul?
Yo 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 yo.
Ay, çok teşekkür ederim hediyemi kabul ettiğin için. Beni öyle duygulandırdın ki böyle adeta içimdeki sevgi kelebeklerini kıpraştırdın. Evet, onları kıpraştırdın. Çok thank you, çok thank you. Ben sana hazırsan hemen hediyeni vermek istiyorum. Veriyorum, veriyorum, ve...
Hayır. Hayır.
Şu ritmi verin bakayım alttan ritmi. Ha, yo, yo, amanın, wow, ha, hı. Ben Noel dayıyım, kro bir ayıyım, çok delikanlıyım. Lan lan salarım, hiç kimse durduramaz beni. Fazla kaşınmayın, hiç acımam, dalarım. Ben Noel dayıyım, kroyum, ayıyım, manyağım, hayvanım, hayvanoğlu hayvanım. <laughs> Lan bu rap ne güzel bir işmiş ya böyle. Yo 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 yo. <laughs>
Arkadaşlar bize bunun anne versiyonu var. Evet, gördüğünüz gibi. Ben sunuyorum, siz izleyin.
Anne. Efendim yavrum. Seninle bir şey konuşmam lazım anne. E, tabii yavrum. Yaklaş ve dinle. Ey. Bak bana anne sana anne bile demeyeceğim. Kandırdın beni, artık seni hiç sevmeyeceğim. Gerçek annemi istiyorum, ben bekliyorum. Küçüktüm anlamadım, şimdi biliyorum. Hiç bıyıklı anne olur mu, ben çok safmışım. Sende de hiç akıl mı yok, bıyık bırakmışım. Kafandaki peru gözüne sokacağım. Gerçek annem nerede, gidip onu arayacağım. Ya oğlum haklısın, senin gerçek annen değilim. Ama inan ki ben harbi çok iyi biriyim. Yıllar önce annen bu dünyadan çıktı gitti. Ama şunu bil ki o bir melekti. Ben annene çarpan o kamyonun şoförüyüm. O kötü günden beri ben de bir ölüyüm. Seni aldım yetiştirdim, büyük adam ettim. Bak türkücü oldun, Amerikalara gittin. Pardon anne, gözünü çıkardım. Üstüne de bastım, kaydım. Kafamı yardım. Çok pardon anne, altımı ıslattım. Dün gece pırt yaptım, koktu bütün dolabım.
Tamam yavrum, geçti geçti. Hepsi geçmişte kaldı. Üzülme artık.
Annem benim.
Yavrum.
Anneciğim.
Yavrum.
Anne.
Yavrum.
E, anne sana bir şey soracağım. E, peki peki benim babama ne oldu anne?
Ee, ba- babana mı? Ee, baban, baban, e, baban da bir melekti. B- babanı da on, annenden bir önceki seneki evvel on, ona da, onu da ben...
Yoksa, yoksa, yo- yoksa anne sen benim babamı da mı ezdin anne? Babamı da mı ezdin anne?
Ee, babanı da mı ezdim anne? Ee, yok canım, ezmedim ben senin babanı babanı. Ee, senin baban eceliyle ezilmiş. Yani böyle kendi kendi böyle eceliyle ezilmiş. Senin babanı leylekler götürdü. Leylekler ezmiş ha. O, o da bir melekmiş. Annen gibi o da öyle yolun ortasında duran bir melekmiş. Git git git. Ya yeter lan. Evet ben ezdim, ne var? Ananı da ben ezdim, babanı da ben ezdim. Ne var? Şu halimize bak. Sana hem analık hem babalık etmedik mi? Ha? Etmedik mi? Şu kıyafetime bak, şu eteğe bak. Kahvede adım Frikik Osman'a çıktı şerefsizim ya. Frikik Osman'a çıktı kahvede adım.
Tamam anne sakin ol. Sa anne.
Anne de babana, anne de babana.
E, ne diyeyim peki anne?
Teyze de. Osman teyze de bana. <laughs> Ben senin teyzenim artık. Osman teyzeyim ben. <laughs>
<laughs> Ne yapalım?
Ben Noel dayıyım, delikanlıyım.
Dali.
Hediyemi beğenmeyeni sakatlarım. Hey!
Right.
Noel dayı, ben senden robot istemiştim, sen bana matkap getirmişsin. Vah canım, öyle mi? E, çok özür dilerim, gel bakayım. Kapıyı çalarım ya da kırarım. Bacayla işim olmaz, imaca uymaz. Hey! Ay çok pardon, rahatsız ettim. Hediyenizi getirdim de. Kızağım dizeldir, çelik contaktım. Noel Baba'ya dikiz aynasından baktım. Hey! Yavaş git be insafsız. Senin geyin artık ötmüyor galiba Noel Baba. <laughs> Yılbaşı soframda lahmacun ayran. Çok karizmatiyim, tüm kızlar hayran. Hey ulan! <laughs> Noel dayı çok tatlısın sen. Mersi canım ama artık sen bana Noel dayı demesen ha? Artık bana Noel erkek desen. Noel erkeğim de. Noel erkeğim de bana, Noel erkeğim de.
Bize burada gol.
Noel erkeğim. Geyik yapma lan. Ben de geyik yapmazsam kim yapacak ki? <laughs>
Doğru söylüyor. Bakalım başka hangi bölüm var?
Ay! Ay! Ay yeter be yeter. Ay bu pandik elli kere atılmaz ki böyle. Bir, bir kere atılır bu pandik, bir kere atılır be.
<laughs> Ay, pardon bayan. Ben ritme, ritme uyabilmek için yaptıydım da. <laughs> Kola ister misiniz ha? Ay, ay pardon. <laughs> Ağzımdan kaçtı.
Evet. Şimdi arkadaşlar sırada en komik bölüm.
Gizli numara.
Berkay.
Alo? Alo.
Bibi.
Noel dayı. Berkay, nerelerdesin bakayım? Haftalık dayağını yemeye gelmedin, merak ettim seni. Hasta mısın canım? Ayn?
Ben çok uzaklardayım Noel dayı. Bu, bu, bu hafta annemlerle şehir dışına çıktık.
Hem.
Hem, hem ya. Beni dövemeyeceksin işte. Oh be, işte mosmor oldun mu? Oh be, bir haftada dayak yemeden geçireyim be. <laughs> Oh, oh be, ne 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 ne. Noel dayı beni dövemiyor. <laughs>
Aa, hiç öyle şey olur mu Berkay? Ben yanında olmasam da dayağını yemelisin.
Yemeyeceğim işte. Kendimi de dövmeyeceğim. Yeter artık ya, yeter artık.
Dur, dur, dur buldum. Ben sana cepten dayak yollayayım.
Cepten da dayak mı?
Evet, e, oralarda garanti dayak yirmi dört var mı? Bak bakayım.
Garanti dayak yirmi dört mü? <laughs> O ne ya? Yok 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 yok, buralarda öyle bir şey yok.
<laughs> Vardır, vardır. Dikkatli bak. Her yerde var artık bunlardan canım. Teknoloji çok ilerledi. <laughs>
<laughs> Bu ne ya? Anne!
Evet.
Noel dayı size yirmi beş tokat gönderdi. Şifreniz otuz beş yirmi dört.
otuz beş yirmi dört şifre kabul edildi.
Allah! Ne oluyor ya?
Bip bip oluyor, bip bip.
Bip bip ne ya? Bip bip ne?
Sen bilmiyor musun lan bip bipi? He?
Bip bip. Biri bip bip bup bup. Bırı bup bup bip bip. Para geldi. Cep bop. Para geldi. Oo! Allah! Oh oh oh. Bir bir. Para geldi. Bir bir. Dayak geldi. Bip biri bip biri bip biri bip bip. Bip biri bip biri bip biri bip bip. Oo, salla salla göbecikleri at, dayakçıkları at, tokatçıkları at. Oo! Bip biri bip biri bip biri bip bip. Biri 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 biri
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yemek yerken keyfiniz kaç.
Görüşürüz.